Merhaba güzel insanlar. on dört on bir yükselen hisse senetlerine bir göz atalım. Merkur yüzde onla başı çekiyor. En sonunda da Öztat mevcut. Ve bunları bir kontrol edelim. Merko ile başlayalım efendim. Merko'nun günlük grafiği. Gördüğünüz gibi şöyle üç dip yakalarsak büyük ihtimal bu üçüncü dip itibariyle yükseliş olabiliyor. Burada da bir minisini yapmış. Yani aklımızda bulunsun. Şöyle bir de W olursa bu da sağlam bir kalkış oluyor. Bunlar hatırımızda dursun efendim. Ee, burada çanağı tamamlamış. Büyük bir ihtimal yine kuvvetli. Fiyat dokuz günlüğün üstünde çıkmak istiyor. Haftalıkta da bakalım. Mühim olan bu on yedi on sekizlerin üstünde kapanış yaparsa ivme yukarı. Ana grafik yirmi üçü gösteriyor. Dolar da bakalım bunda. üç buçuk dolarları tepesi var ve şu anda evet sıfır nokta beş senti zorluyor. Kırmak istiyor gibi. Nereden anladık? Anlamak istedik. Şöyle dipler yukarı doğru tırmanıyor. Aşağı düşmüyor ve yukarı zorluyor şu anda. Buraların kırılması bize neye getirebilir? sıfır nokta dokuz sentleri, bir sentleri getirebilir. Uzun vadede görecekse de üç buçuk dolarları görme ihtimali olabilir. Evet. P R D S'ye bakalım efendim. Evet, haftalık grafikte altı yirmi yediye doğru bir tırmanmak istiyor. Ondan sonraki bir pozisyona bakarız. Reysaş haftalık grafiği, evet. Şöyle bir demişiz daire çizer mi diye çizmiş ve kuvvetli şekilde yukarı çıkıyor haftalıkta. Günlük pozisyonda doğal olarak yukarı olacak. Evet, eğer bu çanağın katlaması dersek on bir, on dört, üç lira koyarsan on yedi. on yedi gelmiş. Dolar da bakalım.
Evet, şuradaki sıfır nokta beş senti, yani şuradaki çanağı yapıp kar mı gelecek veya devam mı edecek? Yani ne, o, ne de olabilir? Ahmet Mergen Beyefendi dediği gibi fincan, bu da kulp hikayesiyle sıfır nokta iki sent, sıfır nokta beş, sıfır nokta üç koyarsak sıfır nokta sekiz sentlere doğru buradaki olay katlayabilir. sıfır nokta sekiz sente. O zaman ne diyelim biz? Reysaş'a bir dikkat çekelim. Evet, Intema'ya göz atalım. Günlük grafiği. Evet, bu da çanak çizmek istiyor gibi duruyor. O zaman ne yapalım? Bunu da dikkatinizi çeksin diye sarıya alalım. Bir dokom bile yok. Anlıyor musun? Hadi gülümse. Doku olmadan nasıl gülümseyebilirim? Mutlaka portföylerde olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Hisse kendini anlatıyor. Yine buradaki dirence gelmiş. beş bin altı yüze. Bunun kırılması itibariyle yukarı gidecektir. Peki dolar olarak bir şeye erişebilir miyiz? Bilgiye. Yukarı hep vurmuş. Evet. Karsu Tekstil. Evet. Alsan on dört Şubat. otuz ikiye doğru bir yolculuk mevcut. Günlük grafiğinde. O zaman Karsu'yu da sarılayalım. Vakıf Y O.
yirmi birin geçilmesini bekleyeceğiz bunda. Işıklar. Evet. Bu aslında tam istediğimiz tarzlardan bir tanesi. Kanal çalışması. Sonuçta dibe yakın sayılır. dokuz yüz altmış sekiz civarı satış yapabiliriz. dokuz yüz otuz altı sonraki duruma bakarız. Gürsel. Evet. Kanal sonrası şu uzun trendi bir test etmiş. Sonra have a nice flight diyor. Cabin cross check. O zaman Gürsel alınır. Aracı kurumuza danışarak. Gesan'a bakalım. Günlük grafiğinde çanak yapmak istiyor. Or indikatörler destekliyor mu? Evet. Şuradaki küçük çanağı tamamlamış. Eğer alıcılı olursa da yetmişe doğru hareketül betül olur Gesan'da. Bunu da tikleyelim. E R C B. Evet, Çakanze'den sonra biraz daha beklesin bu. Select. Evet, yine bir kanal çalışmasını yukarı doğru kırmış. O zaman bunu da kırmızılayalım. Aracı kurumuza danışalım. Ingram. Bu amca beklemede. Ata T P. Evet, yazmamışız. Evet, şurada ilk hedef yüz yediler. Ondan sonrakini kovalayacağız. Atex.
iki yüz sekiz tepesi deyip şu anda burada tutacak bir direnç gözükmüyor. Şurası olabilir olursa da. Peki çizgi olarak oraya bir ivme atmış olmalıdır. Evet şu. Bakın bunun üstünde kalırsa da hedef iki yüz dokuzlar iki yüz sekizler. O zaman A T X'te dikkatimizi çeksin. Lilak. Evet. Alsan on dört Şubat. Çıkış başlamış olabilir. Skymet on ikiye doğru atak olabilir. İşgeo bir kanal mevcut. Bu kanalı kırmak istiyor. O zaman bunu da bir aracı kurumumuza danışalım almak için. Fenerbahçe bir Koç Holding şirketi oldu. Portföylerde olması lazım. Takımın galibiyetini alması zor olsa da galibiyetler bir Koç Holding gibi düşünebiliriz. Koç Holding şirketi gibi. Evet, döndürmüş olabilirler. yüz yirmi yediye doğru bir atak mevcut olabilir. Fener'imizde. Avhol bugün yüzde beş yapmış. Evet, amca gidiyor. Evet, bunun üstüne kalması bunu yetmiş beş litre.
S E K Y O. Evet, burada bir güçlü alıcı gelmiş. O zaman hedef beş olabilir. Tabanda da hani dipten aldım diyebiliriz. Dibin dibi yoktur ama bir, iki, üç defa dönmüş. O zaman S E K Y O alım yapalım. Aracı kurumuza danışarak. Trabzon Limon günlükte. Evet. Direnci kırmış. yüz on dokuz yüz yirmi lira doğru. Have a nice flight der bu amca da. Göltaş. Evet, bu dirençten döndürmüşler. Şekil bir A'daki gibi. İşte dört yüz elli ikinin üstüne çıkacak ki bir hareket bereket olsun. Peki şöyle bir trend çizebilir miyiz? İşimize yarayacak. Yani anlamlı. bir, iki, üç, dört. Bir kalsın bakalım. Bu trend elimizde. En azından bunun üstüne oturursa böyle bir şey olur mu? K L G O. Çoğu, yani birçok hissede şu pozisyon mevcut. Yani şöyle bir şey yakaladık mı bunun sonu mutluluk. Şimdi bu amcaya bakalım. Yani haftalıkta bir şey bulabilir miyiz? Haftalıkta mühim olan fiyat siyah dokuz haftalığın üstünde, dokuz haftalıkta yirmi bir haftalığın üstünde dönmeye emaret olabilir. Şu çizgi bir şeye geliyor mu? Evet, bu üç seksen dokuzun üstünde oturduğu sürece hedefi yukarısı olabilir.
O zaman burada dikkatimizi şey etsin. Ekos'a bakalım. Haftalık grafiği siyahın üstüne oturmaya çalışıyor dokuz haftalığa. Günlükte de değinelim. Evet, şu anda beklemede kalsın. A S G O. Yani sen istersen, o da isterse. Geçiniz. B M S C H günlük grafiği. Evet. Dün de değindik sanki buna. Evet, iğneyi atmış. Mesela yüzde beşle kapatmış. Büyük ihtimal şurası yüzde dokuz falandır. Veya yüzde yedi. Ama oradan döndürmüşler. E, Dolarda bakalım. Niye burada onu, o, oyalamışlar? Because one, because two. Evet. Olursa da bir nokta sıfır altı şu anlık hedefleri. R T G O. Bunu yanlış da yazmış olabiliriz. Neyse. Gen ilaça bakalım. Evet, bir yükselen kanal mevcutken aşağı çakış ama yukarı. Evet. Al sana on dört Şubat. Yine mesela yüzde beş kapatıpken bir iğne atmış yukarı. O zaman gen ilaçı da alım için araştıralım. Öztat'a bakalım.
Öz Ata değil miydi bu ya? Öz Ata Denizcilik. Evet. Günlük pozisyonda dip yapmak istiyor gibi. Yani şurada bir W yapıp yukarı çıkar mı? O zaman buna da bir en azından riskli olarak bir al verelim. Aracı kurumuza danışalım. Evet efendim, Allah'a emanet olun. Bol kazançlar diliyoruz.